Cenab-ı Peygamber buyuruyor. Bir Müslüman öldükten sonra neye benzer? Hapisten çıkmış gibidir buyuruyor. İnsan öldükten sonra can Miraç'tan başlar gitmeye. Nereye? elli bin sene geri gidiyor Cenab-ı Hakk'a. Hiç farkında mısınız? Bir ölü öldüğü vakit gözü fincan kadar açılır. Öyle bakar semaya. Sonra ölünün gözünü kapatırlar. Hiç gördünüz mü böyle bir şey? Ha. Neden açılır gözü ölünün öyle? Canına bakıyor. Bu benim canım nereye gidiyor diyor böyle. Hati sebhan buyuruyor. Ama surelerinde anlatıyor Cenab-ı Hak. Ne demek? Yani müminlerin canı buyuruyor. Semavatta buyuruyor. Yüzerek bakarsın Cenab-ı Hakk'a gidiyor demek. Fessâbikâti sebkan. Bazı canlar var ki buyuruyor, herkesi geçer buyuruyor. Kim? Müminin canı. Cennete koşuyor gidiyor buyuruyor. Can Cenab-ı Hakk'a gittiği vakit secdeye kapanır. Sonra Cenab-ı Celle Ala Mikail Aleyhisselam'ı çağırır, al bu canı götür buyuruyor. Buna bak buyuruyor. Eğer yanında Kur'an-ı Kerim varsa Kur'an-ı Kerim'in nurinden nurlanır. Eğer Kur'an'ı bilmiyorsa bu adam, Allah güneşin ziyası gibi bir nur verir buna buyuruyor. Bir insan vefat ettiği vakit en aşağı beş yüz tane melaike başında bulunur buyuruyor. وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ. Ey kullarım buyuruyor. Son günde buyurur, dünyanın son gününde ahiretle dünya birbirine karışır buyuruyor. Evet.